Merhaba, bugünkü videodan son dönemlerde internet üzerinden hakkında en fazla arama yapılan ve en çok merak edilen yağlardan bir tanesi olan udi hindi yağı hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak udi hindi yağı e, nedir, nasıl kullanılır, faydaları nelerdir biraz bundan bahsetmek istiyorum. Solunum için özellikle harika bir bitki olan udi hindi, virüs ve bakterilere karşı duvar örer. Tahribata uğrayan boğazı temizleyerek daha sağlıklı nefes almaya yardımcı olur. Bununla birlikte artan iltihabı tek seferde atmanızı sağlar. Ayrıca mikrop, mikrop ve bakterilerin birikmesine izin vermez. Mide ve sindirim sorunlarını çözerek reflünün şiddetini büyük ölçüde azaltır. Vücudumuza gerekli enerjiyi veren udi hindi yağı sinir sistemimizi yenileyerek stres ve depresyon durumlarının yaşanmasının da önüne geçmiş olur. Güçlü bir ağrı kesici özelliği olduğu için de ağrı sorunlarımızın giderilmesinde büyük bir katkı sağlar. Ayrıca bağışıklık sistemimizi güçlendirerek direncimizin de artmasına yardımcı olur. Peki ama bu kadar etkili olan bir yağ nasıl kullanılmalıdır? Ee, en çok hangi yöntemleri tercih etmeliyiz? Udi hindi bitkisi en çok kozmetik sektöründe kullanılıyor olsa da yağı ve tozu da son dönemlerde oldukça sık tüketilmeye başlandı. Çok fazla kullanım alanına sahip olan udi hindi yağı ve udi hindi tozu bağışıklık sistemini güçlendirmesi, kış hastalıklarının tedavi edilmesi, mide rahatsızlıkları ve boğaz ağrılarına karşı iyi gelmesi sebebiyle sıklıkla tercih edildiği biliniyor zaten. Udi hindi bitkisi doğal antibiyotik özelliğine sahip olduğundan dolayı da özellikle enfeksiyon hastalıklarının iyileştirilmesinde sıklıkla tercih ediliyor. Cam bir kavanozun içerisine bir çay bardağı kadar saf zeytinyağı ve iki kaşık, iki çay kaşığı kadar udi hindi tozunu ekleyerek bu karışımı iki hafta boyunca kavanozun kapağı, kapağı kapalı kalacak şekilde bekletmeniz halinde hazırlamış olduğunuz bu udi hindi yağı formunu özellikle egzama ve kaşıntılarının ya da cilt yanıklarının olduğu bölgeye direkt olarak uygulayabilirsiniz. Ve aynı zamanda udi hindi tozunu bal ile karıştırarak da tüketebilirsiniz. Ya da bir çay kaşığı udi hindi bitkisini sabahları bir tatlı kaşığı bal ile karıştırarak içebilirsiniz. Akşamları ise yemek kaşığı, bir yemek kaşığı bal ve bir çeyrek tatlı kaşığı zencefil karıştırarak yine bir çeyrek tatlı kaşığı kadar da udi hindiyi karıştırarak tüketebilirsiniz. Udi hindi yağını bir bardak suyun içerisine birkaç damla damlatarak tüketebilirsiniz ve bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Udi hindi tozunu çay içerisine koyarak da bal ve pekmez karıştırarak da tüketmeniz mümkün. Direkt olarak su içerisine karıştırarak da tüketebilirsiniz. Kullanıcı yorumlarının çoğu e, udi hindi yağını satın alıp kullananlara ait. Biraz bundan da bahsetmek istiyorum. Bir kullanıcı şöyle demiş: kahveme dört beş damla kadar damlatıyorum. Her gün faydası nedir bilmem e, fakat e, çok hoşuma gidiyor. Farklı bir aroma katıyor. Üstelik de kendimi çok daha iyi hissediyorum. Kullanan herkes Çok memnun kalmış, ben de denemek için satın aldım demiş. Bir başka kullanıcı kızımın ateşi için aldım. Şurup vesaire kullanmak istemediğim için hemen ateşini düşürdü ve diş çıkarma döneminde olduğumuz için bir çay, bir çay kaşığı kadar vermek yeterli oluyor demiş. Bir başka kullanıcı alırken yine çok işe yaramayacak, rafta duracak ama yine de belli olmaz diyerek satın almıştım. Çocuğum, e, çocuğum özellikle rahatsızlanmaya başladığından beri düzenli olarak kullanıyorum. Burnuna birer damla, boğazına üçer damla günde iki defa olmak koşuluyla kullanıyorum. Boğazındaki enfeksiyonun gerilemesinde de faydalı oldu. Çok memnun kaldım, iyi ki almışım diyorum demiş. Bir başka kullanıcı oğlum için kardeşimin tavsiyesi üzerine satın aldım. Burun tıkanıklığı özellikle kışın çok ama çok sorun oluyordu. Bu ürünle birlikte doğal bir tedavi yolu keşfettiğimizi fark ettim demiş. Bir başka kullanıcı ateş atakları yaşıyorduk. Halk arasında pafa olarak da biliniyor. Özellikle üç ay olduğu, üç ay oldu aldığım tecrübe gerçekten çok ama çok memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı tadı biraz acımsı ama oğluma içirmek için yanında D vitamini ile birlikte veriyorum. İçtikten sonra udi hindi yağı olduğunu anlıyor ancak demiş. Bağışıklığı için aldım, işe yaradığını düşünüyorum kesinlikle demiş. Eşim ve ben de kullanıyoruz, çok memnunuz demiş. Daha önce siz udi hindi yağını hiç kullandınız mı? Kullandıysanız lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.